2016 yılı içerisinde netice olarak Belkahve tünelimiz hazır hale gelmiş olacak.
Bültenimiz başlarken belirtmiştik, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan ilerleyen dakikalarda bizimle birlikte olacak diye şimdi de stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. İzmir'e de hoş geldiniz ama bakan ünvanıyla ilk İzmir ziyaretiniz bildiğim kadarıyla.
Evet, ilk bakan ünvanıyla ilk İzmir ziyaretim.
Ve bu ünvanla da Ege'nin ekranında da sizi izleyicilerle buluşturuyoruz. Bu da bizim için ayrıca bir kıvanç kaynağı tabii ki.
Ben de çok mutluyum bugün sizlerle birlikte olmaktan.
Bugün yoğun bir program gerçekleştirdiniz.
Oldukça yoğundu.
Kaç proje incelediniz ya da farklı noktalarda hem yol ve incelemelerde bulundunuz tabii ki.
Evet.
Ama sizin eski mevkidaşınız, Cumhurbaşkanı Özel Danışmanımız olan Binali Bey'in 35 projeyi hedefli vardı. Bu projeler hangi aşamada, çalışmalar ne hızla sürdürülmekte? Bunlarla ilgili incelemeler yaptınız. Konak Tüneli'ndeydiniz, Sabuncubeli ile ilgili açıklamalar yaptınız, otoyoldaki çalışmaları da incelediniz. Hepsine vakit ayırmaya çalışacağız ama öncelikle Sabuncubeli'ni sormak isterim size.
Evet.
Çünkü merak edenler olabilir, belki bizi şu an orada çalışanlar da izliyor olabilir.
Hı hı.
Ne olacak durumumuz ve yolu kullanacak olanlar da tünel ne zaman açılacak diye merak ediyorlar tabii.
Şimdi şöyle ifade edeyim. Tabii mevcut yap işlet devret kapsamında işi alan yüklenici firma iflas etti.
Hı hı.
Ve 4 Kasım'dan beri herhangi bir çalışma söz konusu değil tünelde. Bununla ilgili olarak gerekli uyarılar yüklenici firmaya yapıldı. Ve bu çerçevede şu anda yüklenici firma işi devredebileceği ve istenilen nitelikleri haiz bir yüklenici arıyor. Bulamaması halinde bu işi ya Karayolları Genel Müdürlüğümüz üstlenecek, kendimiz yapacağız ya da tekrar yap işlet devret modeliyle ihaleye çıkacağız.
Evet.
Ama şunu özellikle ifade edeyim. Kesinlikle bir yarım kalma gibi bir sıkıntı söz konusu olmayacak. Biz yine zamanında bu projemizi tamamlayacağız.
Söylediğimiz zaman dilimi içerisinde açılacak dediniz.
Evet, evet, tamam, evet, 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 evet.
Zaten az önce haberlerimizde de dillendirdik bunu.
Dolayısıyla hiçbir vatandaşımız bu konuda tereddüt içerisinde olmasın. Bu projeler hayal dahi edilemeyen projelerdi biliyorsunuz. Manisa ile İzmir'i bütünleştiren bir proje.
Evet.
15 dakikada İzmir'den Manisa'ya, Manisa'dan İzmir'e ulaşabileceksiniz.
Mesafeyi düşürecek olan, evet.
Böyle önemli bir tünel bizim önceliklerimiz arasında. Aşağı yukarı 4 kilometre tünel uzunluğu var. Çift tüp olarak düşündüğünüzde 8 kilometrelik bir mesafeden bahsediyoruz. Aşağı yukarı her bir tüpte 1600-1700 metrelik bir kazı çalışması oldu. Kalan kısmını da Ya yüklenici firma aracılığıyla ya da Karayolları Genel Müdürlüğümüz bu işi tamamlayacak.
Şimdi İzmirli'yi de yakından ilgilendiren bir başka tünel çalışması daha var. O da Konak Tünelleri.
Evet.
Belki bugünkü sürdürülen çalışmalar için özellikle Konak'ta trafiğe takılanlar şikayetçi oluyorlar ama onların bu sıkıntıları, şikayetleri ne kadar süre sonra sona erecek? Çalışmalar hangi aşamada? Bugün tünellerin içindeydiniz. Ucunda ışık göründü mü? Onu da soralım size tabii.
Şöyle ifade edeyim, Konak tünellerinde aşağı yukarı kazı çalışmaları açısından %95 mertebesindeyiz.
Hı hı.
Ocak ayının ortalarında ışığı göreceğiz artık. Her iki taraftan da çalışmalar devam ediyor. Muhtemelen Ocak ayı ortasında iki tarafı birleştirmiş olacağız. Ve bundan sonraki süreçte de biraz daha detay çalışmalara yer vereceğiz. Hedefimiz Mayıs 2015'te Konak Tüneli'ni İzmirli hemşehrilerimizin hizmetine sunmak.
İki tünelin açılış noktası da şu şekliyle değerlendirecek olursak seçimler öncesinde hayata geçirecek, açılışları gerçekleştirecek öyle sanıyorum.
Evet. Sabuncubeli tabii ki daha sonra, yani 2015'te açılmayacak ama önemli bir mesafe kat edeceğiz ama Mayıs 2015'te Konak Tüneli'ni açmış olacağız.
Biraz daha, evet. Ama orada da önemli bir mesafe kat edilmiş olacak o tarihe kadar.
Onun dışında tabii yine İstanbul-İzmir otoyolu projemiz var devam eden.
Hı hı.
Orada da Haziran veya Temmuz ayı itibarıyla özellikle Kemalpaşa'yı otoyola bağlayan 6 kilometrelik bir kesim var. O kesim bağlantı yolu olarak o kesimdeki çalışmalarımızı otoyolda tamamlamış olacağız.
Orada da zaman mefhumu da aslında çok önemli. Şu açıdan çok önemli. Birçok kişiyi heyecanlandırıyor. Otoyol tamamlandığında mesafenin 3,5 saate düşecek olması.
Evet.
Bu da sonucu ya da çalışma hızı merak edilen o noktalardan bir tanesi tabii ki.
Şimdi özetle şunu ifade edeyim. İzmir-İstanbul otoyoluna değineceğim ama bu bahsedilen 223 vizyonu çerçevesinde oluşturulan 35 projede hedeflerin önündeyiz.
Hı hı.
Çok net olarak söylüyorum. Yani şu an biz birçok projede çok önemli bir aşama kaydetmiş bulunuyoruz. Yıl 2014, 2015'e giriyoruz.
Evet.
2023 hedefini düşündüğünüzde şu günkü gelmiş olduğumuz nokta, inanın beklenen noktanın çok daha ötesinde. Çok ciddi gelişmeler var. Çalışmaları biz yakinen takip ediyoruz. Yoğun bir yatırımımız var. Özellikle İstanbul-İzmir otoyolu projesine yönelik olarak da şunu ifade edebilirim. Programın ilerisinde çalışmalar devam ediyor şu anda. Çok daha önde gidiyoruz.
Hı hı.
Çalışmalarımız gayet iyi gidiyor. İzmir Kemalpaşa arasındaki o 20 kilometrelik kesimin ve o 6 kilometrelik biraz önce bahsetmiş olduğum bağlantı yolunun 2016 yılı itibariyle hazır hale getireceğiz. Bağlantı yolunu 2015'te ama İzmir'den itibaren 20 kilometrelik otoyolu da 2016 yılında İzmirli hemşerilerimizin hizmetine sunacağız. 2017 sonunda da bir bütün olarak İstanbul-İzmir otoyolunu açmış olacağız ki son derece önemli bir proje.
Evet. Şüphesiz.
İzmir'in özellikle bir liman şehri olduğunu dikkate aldığımızda İzmir'den Trakya'ya, İstanbul'a, Orta Anadolu'ya, hangi yöreye bakarsanız bakın ciddi bir ulaşım altyapısı oluşacağı ortada. Mesafe açısından biraz önce kendiniz de ifade ettiniz.
Hı hı.
Aşağı yukarı 8-10 saatlik seyahat süresini 3-3,5 saate düşürüyoruz. Bu da çok önemli bir gelişme. Bir diğer önemli gelişme de şu olacak. Biz Çanakkale Köprüsü'nü de inşa edeceğiz. Yine yap işlet devret modeli çerçevesinde Çanakkale Köprüsü'nden Balıkesir'e kadar yine bir otoyol projemiz olacak. Dolayısıyla İzmir'den çıkan taşımacılıkla uğraşan bir vatandaşımız örneğin tırıyla İstanbul üzerinden dolaşıp Trakya üzerinden Avrupa'ya çıkma yerine şunu tercih edecek.
Hı hı.
İzmir'den Balıkesir üzerinden, Çanakkale Köprüsü üzerinden Tekirdağ ve oradan yurt dışına çok daha kısa bir sürede çıkma imkanına kavuşacak. Bu özellikle Ege bölgesi için son derece önemli, İzmir için son derece önemli. Bu fırsatları İzmirli hemşerilerimiz çok daha iyi değerlendirecek diye düşünüyorum.
Peki proje için ilk planlanan proje detaylarıyla mı devam ediyor yoksa zaman içerisinde çalışmalar gerçekleştikçe karşılaşabilecek durumlara göre çeşitli revizyonlar da söz konusu olabilecek mi acaba?
Çanakkale Köprüsü'ne yönelik mi soruyorsunuz?
Hem karada olan kısmı hem de köprüyle denizde olan kısmı için.
Şu anda proje çalışmalarımız tamamlanmak üzere.
Hı hı.
Daha önce yapılmış olan projede demiryolu hattı yok idi Çanakkale Köprüsü üzerinde.
Hı hı.
Şu anda arkadaşlarımız demiryolu hattını ilave ederek bir proje çalışması yürütüyorlar. Bunu tamamladıktan sonra yap işlet devret modeli çerçevesinde bunun ihalesine çıkacağız. Herhangi bir güzergahta değişiklik de söz konusu olmayacak.
Şimdi tren yolu demişken akla İzmirliler açısından metro ve İzban'ı getiriyor.
Evet.
İzban cephesinden baktığımızda Cumhuriyet tarihinin en anlamlı projelerinden bir tanesi gerçekleştirildi ve halihazırda bugün birçok milyonla ifade edebileceğimiz sayıda İzmirli'nin kullanımında.
Evet.
Ulaştırma Bakanlığı ile İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklaşa bir çalışması.
Evet.
Şimdi hem kuzeyde hem güneyde rotayı biraz daha uzatma planları gerçekleştiriliyor ama verimli olması açısından hangi çalışmalar yapılıyor, yapılmalı, yapılabilir, bunlara da değinelim biraz sizinle.
Şimdi tabii İzban projesi başarılı bir proje. Onu özellikle ifade etmek istiyorum. Hem hükümetimiz, hem İzmir Büyükşehir Belediyesi, hem Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü'nün birlikte yürüttüğü bir proje. Biz aşağı yukarı 4 milyar liralık bir yatırım tutarıyla bu işe katkı sağladığımızı görüyoruz. Aşağı yukarı 1.2 milyar liralık da Büyükşehir Belediyesi'nin katkı sağladığını görüyoruz. Bu çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz Cuma Ovası Aliağa arası 80 kilometre. Bu hattı ikinci bir hat yaptık ve bu hatta çalışmalar, banliyö sistemi çalışıyor şu anda. Cuma Ovası Tepeköy arasındaki çalışmalarımız hemen hemen bitti.
Evet.
Sadece sinyalizasyonla ilgili çok az bir kısım kaldı. Muhtemelen Mart-Nisan ayı gibi sinyalizasyonu da tamamıyla bitiriyoruz. O projemiz de tamamlanmış olacak. Tepeköy'den Selçuk'a kadar olan o 26 kilometrelik kesimin de ihalesine çıktık. İhale neticelendi. Yer teslimini de yaptı arkadaşlarımız Ocak ayında kazmayı vuracaklar. Süratle demiryolu altyapısını inşa etmeye arkadaşlarımız başlayacaklar. Herhangi bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Biz de İzmirli hemşerilerimize hizmet etmekten, onlara yardımcı olmaktan gurur duyuyoruz. Ki günde 260 bin İzmirli hemşerimiz banliyö hattını kullanıyor.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde tabii bu daha da artacak. Biz bununla da kalmayacağız. Sadece Selçuk'a kadar uzanmakla da kalmayacağız. Kuzeyde ise Aliağa'dan Çandarlı'ya ve yine Aliağa'dan Bergama'ya kadar olan bir hattımız var. Demiryolu hattımız var. Bunun projelendirme çalışmalarını tamamladık ve Kalkınma Bakanlığı'na yatırım programının alınması için teklifte bulunduk. Bunun da takibini yapıyoruz. Özellikle Aliağa Bergama hattının bir başka özelliği de biliyorsunuz bizim bir başka projemiz İzmir İstanbul Yüksek Hızlı Tren Projesi.
Evet.
Bu projenin güzergahında olan bir ilçemiz Bergama. Dolayısıyla Bergama'ya kadar yapmış olduğumuz hat bir anlamda ileride yüksek hızlı trenimiz için de kullanılacak olan bir hat olacak. Bergama'dan sonra da işte Bursa'ya uzanıyoruz. Zaten Bursa ile Bilecik arasında yüksek hızlı tren hattı çalışmaları devam ediyor.
Yüksek hızlı tren.
Bilecik'ten de şu anda İstanbul'a yüksek hızlı tren hattı var.
Şimdi bu çalışmaların 2015 yılı içerisinde sonlarına doğru hız kazanacağını ya da bazılarının kurdelesinin kesileceğini söyleyebilir miyiz? Özellikle tren yoluyla ilgili olan kısımlarında bahsettiklerinizi söyleyeyim.
Şöyle İzban'a yönelik olarak şunu ifade edebilirim. Tepeköy'e kadar olan kısmı tamamlayacağız. 2015 yılının ilk çeyreğinde belki Nisan ayına sarkabilir. Tamamlayacağız. Ama özellikle Selçuk'a kadar olan kısım, yani Tepeköy'den Selçuk'a kadar olan kısım, takdir edersiniz ki 7-8 ayda bitecek olan bir proje değil. 2016 yılına sarkacaktır. Ama biz tüm imkanlarımızı kullanarak İzmir'imize hizmet etmeye çalışıyoruz. Bizim açımızdan şu önemli.
İzmir'in ulaşım altyapısının güçlendirilmesine yönelik olarak biz ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Bunu çok net olarak söylüyorum. Özellikle metropol kentlerimizde, İstanbul'da bunu yaşıyoruz, Ankara'da yaşıyoruz. Benzer şekilde İzmir'de de özellikle trafiğe yönelik ciddi sıkıntılar olduğunu biliyoruz. Biz her türlü işbirliğine de hazırız, açığız ve İzmirli vatandaşlarımıza da bu anlamda hizmet etmek, onların seyahatlerini, yolculuklarını, gidiş gelişlerini, işe, eve gidiş gelişlerini daha da kolaylaştırmak, daha da rahat, daha da konforlu hale getirmek istiyoruz. Bu yönde de çalışmalarımız devam edecek.
Orada parantez içinde şunu da değerlendirebilir miyiz Sayın Bakan? Şehir içindeki özellikle hafif raylı sistemi kullananlar açısından düşünecek olursak, gerçi bu sözlerinize istinaden haberimizde de verdik. Büyükşehir Belediye Başkanı ile bir masanın etrafında toplanalım, ortak projeler daha ulaşıma yönelik olarak neler yapabiliriz? Bunlar için İzmir en iyisine layık, bu çalışmaları gerçekleştirelim dediniz. Seçim dönemi geride kaldı ama yerel seçimler noktasında baktığımızda birçok başkan adayının gündemindeki projeler arasında yer alıyordu. Otogara bir metro hattı ya da İzban hattı ve Buca'ya yönelik olarak aynı şekilde bir hat. Bunlarla ilgili olarak projeler geldi mi önünüze, onaylandı mı, incelendi mi? Belki İzmirliler merak ediyor olabilirler. Onları da sormak isterim sizden.
Şimdi şunu ifade edeyim. Biliyorsunuz Ankara-İzmir hızlı tren projemiz devam ediyor. Yapım çalışmaları devam ediyor.
Hı hı.
Şu anda Polatlı ile Afyon arasında yüklenici firma çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor.
Evet.
Afyon'dan Uşak Banaz'a kadar olan kesimin ihalesine çıkıldı. Şu anda değerlendirme aşamasında. Bunun yapım çalışmalarına da hemen başlayacağız.
Hı hı.
Hemen arkasından Banaz-Eşme kesimi geliyor. 101 kilometrelik kesim.
Kesin.
2015 yılında bunun da ihalesine çıkacağız. Eşme'den Salihli'ye uzanan bir hat var. Bu da 74 kilometrelik bir hat.
Hı hı.
Bunun da ihalesine 2015 yılında çıkacağız. Üçüncü dilimde Salihli-Turgutlu arasındaki kesim ki bu 38 kilometre. Bunun da ihalesine 2015 yılında çıkacağız. Özetlemem gerekirse 2015 yılında 3 farklı ihale ile çalışmalarımıza devam edeceğiz Turgutlu'ya kadar. Turgutlu'dan Otogar'a kadar olan kesimin de şu anda projelendirme çalışmalarına devam ediyoruz.
Hı hı.
Otogar'a kadar geleceğiz. Aslında biz Alsancak'a kadar uzanmak istiyoruz.
Evet.
Yani şehir merkezine kadar uzanmak istiyoruz. Bununla ilgili proje çalışmalarımız devam ediyor.
Proje çalışmaları sonuçlandıktan sonra da yapım ihalesine çıkacağız.
Son bir soru yönelteyim size. İzmir ayrıca sizin de ifade ettiğiniz gibi bir deniz şehri. Deniz söz konusu olunca liman, ama limanı sadece konteyner limanının yanı sıra biz biraz daha turizm noktasında da düşünüyoruz ve yat limanları akla geliyor. Geride bıraktığımız günler içerisinde İzmir'de gerçekleştirilmesi planlanan yat limanlarının projelerini iptal edildiği ile ilgili olarak gündeme bir gelişme, bir bilgi düştü. Nedir ayrıntılar bize aktarabileceğiniz ya da yapımları ile ilgili olarak İzmirlilerin içini rahatlatacak hangi sözleri sarf edersiniz acaba?
Şimdi ben o ifadeleri kullanan arkadaşlara şunu sormak istiyorum. Bir, hangi projeler iptal edilmiş? Bunu kim iptal etmiş? Ben Ulaştırma Bakanıyım.
Hı hı.
Bu iptalden benim haberim yok ama birilerinin haberi var. Böyle bir iptal söz konusu değil. Oldukça enteresan. Ve bunlar anlamsız, siyaseten kullanılmış ifadeler. Gerçekten bizleri üzen ifadeler. Hiçbir siyasetçiye yakışmayacak ifadeler diye düşünüyorum. Şu anda 9 yat limanı projemiz var. Bunlardan iki tanesi, iki projemiz ki birisi Karşıyaka Yat Limanı.
Hı hı.
Bunun Büyükşehir Belediyesi tarafından Mavişehir'e alınması istendi. Ki biliyorsunuz Mavişehir özellikle bu sulak alanla ilgili düzenleme kapsamında yer alıyor.
Evet.
Dolayısıyla sulak alan güzergahının değiştirilmemesi halinde bu projenin Mavişehir'de gerçekleştirilmesi mümkün görünmüyor.
Gerçekleşmesi.
Ama belediye başkanımızın önerisi, biz bunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile görüşelim. Bu sulak alan çizgisinin değiştirilmesi halinde bunu gerçekleştirebiliriz şeklinde bir önerisi oldu. Biz her türlü öneriye açığız. Şu anda diğer projelerimiz, yat limanlarına yönelik projelerimiz rayında gidiyor. Gayet güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bazılarında ÇED sürecindeyiz. Çevresel etki değerlendirme raporu alma sürecindeyiz. Öyle alanlar var ki 18-20 kurumdan görüş aldığımız hususlar var.
Hı hı.
Bunların hepsi sürecinde devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Zaman zaman tabii ki bu 9 yat limanından 2 tanesinde işte problemle karşı karşıya kaldık.
Karşılaşıyor. Hı hı.
Bunların yerine yapılabilecek alternatif yerler gösterilmesi halinde bunları da memnuniyetle yerine getireceğimizi ifade etmek istiyorum. Biz zaten bunların ödeneğini tahsis ettik.
Hı hı.
Yatırım programına bunların ödeneklerini koyduk. Biz niye yapmayalım bunu? Biz bir an evvel yapıp gerçekleştirmek istiyoruz. Vatandaşımıza hizmet etmek istiyoruz. Hele hele İzmir gibi bir kentimize öncelikli olarak yapmak istiyoruz.
Evet.
Yani dünya güzeli bir kent. Her şey var. Ne isterseniz var. Her türlü imkan var. İnsan kaynağı deseniz nitelikli insan kaynağınız var. Doğa güzellikleri inanılmaz. Denizi var her şeyden önce. Deniz. Başlı başına bir avantaj. Demir yoluna bakınız, otoyollara bakınız. Hangi açıdan bakarsanız bakın, biz gerçekten İzmir'in ulaşım ve erişim, tıkanan ulaşım ve erişim kanallarını açtık. Açmaya da devam edeceğiz. Bu konuda biz her türlü işbirliğine hazırız. Yeter ki bir masa etrafında toplanalım, bunları tartışalım, konuşalım.
Hı hı.
Ama şunu yaparlarsa üzülürüm. Ben bugün de ifade ettim. İzmir'e bir yatırım düşünüyorsunuz. Bir yat limanı düşünüyorsunuz. Bir düşüncen varsa demelisin ki ya ben bu yat limanının buraya yapılmasını uygun görmüyorum. Bir masa etrafında toplanılır, konuşulur, uygun bir yer bulunur ve orada o yat limanı yapılır. Ama şunu yaparsanız sürece başlıyorsunuz. Başladıktan sonra hiç haberiniz olmadan mahkemeye gidiliyor. Bunlara gerek yok. Ya biz oturup birbirimizle konuşup anlaşabiliriz. Aynı milletin insanlarıyız bizler. Farklı partilerden olabiliriz.
Evet.
Bunun hiç önemi yok. Ama neden oturup konuşmayalım?
Hizmet noktasında. Hı hı.
Hizmet noktasında neden oturup konuşmayalım? Nedir düşünceniz? Anlatın bize. Biz de ona göre değerlendirelim. Farklı bir yer bulursanız, alan bulursanız orada yapalım. Hay hay, memnuniyetle. Yeter ki, çünkü bu kazanım, bu yat limanları ve diğer yatırımlarımız, bu kazanım sadece İzmir'in bir kazanımı değildir. Tüm Türkiye'nin kazanımıdır.
Kazanamadım. Bu mesajınızla süremizin de sonuna geldik. Sohbeti noktalayacağız. Buna sizi ağırlamışken hem İzmirlilere hem izleyicilerimiz adına yeni yıl mesajınızı alalım ve sohbetimizi noktalayalım.
Evet, ben de tüm İzmirli hemşehrilerimizin, tüm milletimizin, 77 milyon kardeşimizin, hemşehrimizin yeni yıllarını kutluyorum. İzmirliler şundan emin olsunlar. 2015 yılı gerçekten İzmir için parlak bir yıl olacak. İzmir'in gelişmesine, kalkınmasına katkı vermeye, destek vermeye devam edeceğiz. Şuna inansınlar, kendileri ne kadar İzmirliyse ben de kendimi o kadar İzmirli hissediyorum ve İzmir'e hizmet etmeye 2015 yılında da devam edeceğiz.
Teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Lütfi Elvan konuğumuzdu Ege Ana Haber Bülteni'nde. Devam ediyoruz. Konak Belediyesi çalışanları yeni yılı Doktor Selahattin Akçiçek Eşrefpaşa Kültür Merkezi'nde düzenlenen eğlenceyle kutladı. Belediye Başkanı Sema Pektaş'ın